Orman yangınlarına müdahalede hayati rol oynayan yangın havuzlarının sayısı artırılıyor. Tırmık, tahra, kürek ve benzeri el aletleriyle yapılan müdahaleler yerini Tarım ve Orman Bakanlığı'nın teknolojiyle uyumlu çalışmaları sayesinde arazöz ve helikopter gibi araçlara bıraktı. Bu araçların kullanılmasıyla birlikte yangınlara müdahale amaçlı suya olan talepte de ciddi oranda artış meydana geldi. Doğal su kaynaklarından uzak noktalara çok sayıda gölet ve yangın havuzları inşa edilerek bu araçların suya erişim mesafeleri ciddi oranda düşürüldü. Halen kullanımda olan içi su dolu 4630 havuz ve gölet sayısının artması için bakanlık çalışmalarını sürdürüyor. Bu yıl hizmete alınması planlanan 113 yangın havuzunun yapım çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. Havuzlar, yangına birinci derecede hassas Ege ve Akdeniz bölgelerindeki orman alanlarında daha yoğun olmak üzere risk taşıyan tüm alanlara yayılıyor.